Türk kahvesi mi, espresso mu? Öncelikle bu soru, bu video konusu nasıl ortaya çıktı ve nasıl ilerleyecek onu biraz bahsedeyim. Google artık önerilerde bulunmaya başladı. Nasıl videolar çekmem gerektiğine dair, işte o zamanın kahve konusunda aranan konularına dair ve ilgi çekenleri ben de bu noktada düzenleyip kendime göre bir notlar alıp liste oluşturup video içeriği üretmeye çalışacağım. Bu önerilerin en ilgi çekeni geçen hafta Turkish Coffee vs Espresso idi. Ve bu başlık benim oldukça ilgimi çekti. Sebebi ne derseniz bir de anım vardı çünkü bu konuya dair. Çok daha önceki videolarda bahsetmemiş olabilirim belki bu konuyu. Maizabel ve Moises, Caballero kahvelerin üreticileri. Onlar World of Coffee Yunanistan'dan sonra bize kalmaya geldiler. Ve bir sürede İstanbul'da gezmeye gelmişlerdi. O zamanlardan da video yoktu ama fotoğraf vardı. Hatırlarsınız belki buralarda da çıkacaktır. Şimdi Türkiye'de olunca, İstanbul'da olunca bayağı tarihi, kültürel şeyler paylaştık. Bunlardan bir tanesi de elbette Türk kahvesiydi. Ben evde Türk kahvesi yaptım onlara. Bayramın birinci günü, bayramda bizdelerdi. Zaten Türk kahvesi yapmak da bayramın geleneklerinden bir tanesiydi. Bunu anlattım. İlk Türk kahvesi denemelerinde özellikle Moises espresso'ya göre çok daha içilebilir bir içecek olduğunu söylemişti. Ve bunun üzerine biz konuşmaya başladık. Türk kahvesi ile espresso arasındaki farklar ve hangisi gerçekten daha tercih edilebilir? Daha genel kitlenin zevkine hangisi daha hitap edebilir? Ve nasıl daha çok nitelikli kahveyle özdeşleştirilebilir diye. Videonun konusu, başlığı bu şekilde çıktı. Kabaca yani ben o öneriyi gördüm ve bu hatırayı hatırladığımda dedim ki bunu ben bir video içeriği olarak üretmeliyim, sizlerle paylaşmalıyım. 3 video düşündüm. Bir tanesi bu video. Gelecek 2 videoda konuklarımız olacak. Videoya devam etmeden de yeni katıl üyelerimiz var aramızda. Onlara bir teşekkür yapmak istiyorum. Öncelikle ilk yeni katıl üyemiz forumdan da arkadaşımız Halil Portakal, 4x60 metot sever. Hoş geldi. 4x60 metot sever üyelerimiz sevgili dostum Haşim, Efecan Kaya, Niyazi Berber. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şampiyon üyemiz Sevban var. Şampiyonluğunu koruyor. Ona da çok teşekkür ediyorum. Üyeliklerden de bahsetmişken klasik herhalde her YouTube kanalının başarılı olsun başarısız olsun yaşadığı bir durum. Videoları izleyenlerin %52'si bu kanalda abone değil ve abone olmamaya da <laughs> devam ediyor. Evet, çok sık içerik üretemediğim olabiliyor. Şu sıra düzenliye bağlamaya çalıştım fark ettiyseniz. Videolardan haberdar olmak için abone olmanız oldukça fayda sağlayacak. Hem size hem bana. Ayrıyeten de çana basarsanız da düzenli olarak bildirimlerden haberdar olacaksınız. Şimdi videonun içeriğine, yani ilk bölümde benim görüşlerime geçelim. Maizabel ve Moises'le olan muhabbetimden başlayarak anlatacağım görüşlerimi. Türk kahvesi günün sonunda toplam rutinimde benim de az tükettiğim bir ürün aslında. Bunun en büyük sebebi yani filtre kahvenin makineyle kolay demlenebiliyor oluşu. Üretimhanede daha çok kolay tüketebiliyor oluşum. Ve günün sonunda enerjimde müşterilerimizi espresso ve filtre kahveden yakalıyor oluşumuz. Rutinimdeki en büyük hem lezzetsel hem kalite kontrol içim alanı filtre kahveye kaymasına sebep oluyor. Bunlardan öteki %50'si de tabii ki espresso. Türk kahvesini ben genellikle evde böyle ciddi boş anlarımda, keyif almak istediğimde, bazen pipoyla eşleştirmek istediğimde herhangi bir tütünle, o zamanlarda tercih ediyorum Türk kahvesini. Evde iki tane cezvem var. Onlarla yapmıştım onları da zaten. Güzel soy cezveler. Ve konuşmaya başladık işte. Cezveleri anlattım, tasarımı anlattım. İşte genel olarak bildiğim kadarıyla tarihini anlattım. Kaynaklar önerdim. Bu işle ilgilenen çok fazla profesyonel arkadaşımız var. Onları önerdim. Onların içeriklerini önerdim, gösterdim. Bu açıdan bir meslek profesyoneli olarak ama Türk kahvesiyle ağırlıklı ilgilenen biri olmayarak görüşlerimi bildireceğimi de söylemiş olayım. Onlara anlattığım şuydu, yani neden önce Türk kahvesinin espresso'ya göre daha tercih edilebilir bir sebep olduğunu sormuştum ben. O da dedi ki birincisi daha içilebilir, daha rahat, damakta hissiyatı daha yumuşak. İkincisi direkt yorumlamıştım Moises'de. Günün sonunda bunda doğru reçeteyi, doğru kalibrasyonu tutturamasam bile içilebilir bir kahve çıkıyor. Ama espresso'da da kalibrasyon tutmadığı zaman eziyet haline gelebiliyor. İçilecek içecek. Şimdi bu benim de kesin görüşüm oldu o muhabbet içerisinde. Kesinlikle ben de katılıyorum buna. Espresso'nun çok büyük bir handikapı kalibrasyon meselesi. Günümüzde teknoloji kalibrasyonu kolaylaştırsa da, atılan zayiatı da azaltsa da, günün sonunda kötü demlenmiş bir espresso, kötü demlenmiş bir filtre veya Türk kahvesi kadar kolay içilebilir bir seviyede olmuyor. Bu çok ciddi bir handikap bence. Ve bir yandan baktığımızda da Türk kahvesiyle espressoyu karşılaştırmak ne kadar doğru, onu da konuştuk. Günün sonunda farklı stiller, biri basınçla demleniyor, biri kondüksiyon temelli altı ısıyla demleniyor ve farklı ortamlara sahipler.
Bundan dolayı lezzet farklılıkları çok bariz. Ancak totalde temel yaklaşılan nokta, zannediyorum bu Google'ın bana verdiği öneride de üretilen içeriklerde yaklaşılan nokta oydu. İkisi de filtre kahveye göre daha konsantre ürünler. Bu ne demek? Daha konsantre kahve severler için neler olabilir? İşte moka pot olabilir, Türk kahvesi olabilir, espresso olabilir, yoğun aklımıza gelen kahveler. Belki yoğun demlenmiş aeropressler olabilir. Başka aklınıza gelen örnek varsa paylaşabilirsiniz yorumlarda. Yani toplamda yoğun kahve, daha konsantre bir kahve damak hissiyatı üzerinden yorumlanma diye zannediyorum ki mantıklı bir yorumlanma günün sonunda. Bu sebeple yoğun kahve severler için Türk kahvesi mi espresso mu dendiğinde totalde birinci sebepten kötü demlense bile yine içilebilir bir kahve sunuyor oluşu çok ciddi bir sebep. Türk kahvesinin bence daha çok tercih edilmesi için ki ülkemizde daha çok tercih ediliyor günün sonunda evlerde. İkincisi, bu komple benim görüşüm, o muhabbette de çok konuşmamıştık ama espresso'nun handikaplarından bahsetmişim reçete hazırlama ve kalibrasyon aşamasında. Türk kahvesi bu noktada çok daha az zayiata sahip. Temizlik maliyeti espresso'ya göre çok daha düşük. En yüksek kaliteli cezveleri alsanız, standları alsanız, ocakları alsanız dahi bir espresso makinesi ve değirmeni ve ekipmanları yatırımına göre çok daha düşük bir maliyete sahip oluyor. Bundan dolayı da aslında nitelikli kahve alanı içinde bence çok tercih edilebilir bir ürün oluyor cezveyle kahve demleme. Fakat bizim özellikle çalışan profesyonel arkadaşlarımızın, Türk kahvesi üzerine yoğunlaşan profesyonel arkadaşlarımızın da vurguladığı şey nitelikli kahvede Türk kahvesi çok böyle gözde haline hala gelemedi. İnsanlar kaçıyor bundan dedi. Yani bizim bir kafemiz olmadığı için Türk kahvesi sunduğumuz bir ortam yok şu an için ama bir kafemiz olsaydı ve olacağı zaman Türk kahvesi sunacağız ve salt cezveyle sunmayı istiyorum ben. Bence bu maliyet sebebiyle de çok tercih edilebilir bir kahve Türk kahvesi. Ve toplamda reçetesel oranları işte genellikle 1'e 9 demleyen var, 1'e 8 demleyen var, 1'e 7 var, 1'e 10 var. Yani oranları değişiyor ama Türk kahvesinin daha sulu bir oranda demlenmesi espresso'ya göre de daha rahat içim sağladığı için benim nezdimde de ne kadar kalite kontrol ve rutinimde espresso ağırlıklı gitse de Türk kahvesini daha tercih edilebilir bir ürün olarak kılıyor. Benim görüşlerim bu kadardı. Esas görüşleri sonraki videolarda bu dalların profesyonellerinden alacağız. Sizin görüşlerinizi de yorumlarda alabilirsem sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.